23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan, coşkuyla övelim, süslenelim, gelin coşalım, sevinelim, geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanları dalalım, hepimiz bir olalım, geldi 23 Nisan. Herkes 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Nisan mutlu bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye dünyada her çocuğa.
23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün Türklerin günüdür. Türklerin düğünüdür. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevinin büyükler, sevinin küçükler, 23 Nisan kutlu olsun. Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Bizi seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırları yılların içinde yaşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi de zamanı. Her geçen gün andırır 23 Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Bugün 20 milyon Türk, bir tek kalp, bir vücut. Hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah, umut. En kutlu hayatın zevkini yaşıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel çiçek hürriyet. Nice zahmet, nice emek, verdi
Sana bu millet, nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Gazimin sen en büyük bir armağanısın bana. Korumaktır ve yüceltmek Gazimin sen toprağı. Korumaktır ve yüceltmek Gazimin sen armağanı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bayram oldu insanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene, şenlik olur bu dünya. Çocukların sesiyle olsun bayram hediye, dünyada her çocuğa.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Herkesin 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Geldi işte o gün 23 Nisan Çocuk Bayramı. Sevinin çocuklar, sevinin. Durmayın, süsleyin. Bayrak asalım her yere. Şiir okuyalım öğretmenlerimize. Eğlen el neşeyle 23 Nisan kutlu olsun.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak bir ilkeye uyacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan san alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.